Geçmişte Kalradya halkı barış ve huzur içinde yaşıyordu. Fakat büyük savaş ve imparatorluğun dağılmasıyla her şey değişti. Köyler yağmalandı, savaşanlar öldürüldü. Kadın ve çocuklar esir edildi. Kalanlarsa açlık ve sefalet içindeydi. Haydutlar dağları ve izbe toprakları mesken edindi. Yalnızca çok güçlü bir lider yeniden düzeni sağlayabilirdi. Ve sanırım bu liderin kim olduğunu hepimiz biliyoruz. Küçük kardeşlerim haydutlar tarafından kaçırılınca düzenin yeniden sağlanması gerektiğini anlamıştım. Bunun zor olacağının farkındaydım ve nasıl görünmem gerektiğini de biliyordum. Cesur, sert ve korkusuz. Duyulduğunda dosta güven, düşmana korku salan bir isme de ihtiyacım vardı ve seçimimi yaptım. Bebe Ruhi. Dosta güven vereceği kesin. Böylesine büyük bir amaç için çok çalışmam gerekiyordu. Yapabileceklerimden emin olmalıydım. Kılıç, kalkan ve at kullanmayı en ince detayına kadar öğrendim. Son bir detay hariç. Hocaya kılıç çevirmeyi ne zaman öğreneceğiz dedim. Dedi ki hiçbir zaman. Neden dedim. Müfredatta yok dedi. Peki ruh vuruşu? O da yok. Sanırım bozulmuş her eğitim sistemine dahil olmak benim kaderimde var. Neyse, bu sayede lider olunca yapılacaklar listeme ilk maddeye ekledim. Aldığım hızlandırılmış savaş eğitiminden sonra artık hazırdım. Abim Baldimos'la birlikte kardeşlerimizden izler bulmak için etraftaki köyleri gezmeye başladık. Çok geçmeden bir köy büyüğünden bazı haydutların köyleri yağmaladıklarını ve bir doktoru da kaçırdıklarını öğrendik. Hemen onlara yetişmek için yola çıkmalıydık ama bir sorun vardı. Biz sadece iki kişiydik. Köyde ne kadar intikam ateşiyle yanan, işe yaramaz, kolsuz, sapsız köylü varsa hepsini topladık. Önemli olan kalabalık yapmalarıydı. Gerisini biz halledecektik. Haydutları köyün biraz dışında yakaladık. Beklediğimden daha iyi durumdaki köylülerin yardımıyla kaçırılanlardan bazılarını da kurtardık. Doktor dahil. Yani öyle söylemişti. Emin olmak için ansiklopedime baktım. Takteos, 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 evet burada. Bu Kamil doktor falan değildi. Hani sen doktordun lan dedim. Okuma yazma biliyorum dedi. Yani dedim. Yani doktorum dedi. Köyün durumunu düşününce ikna oldum. Zaten beni de çok ilgilendirmiyor. Esir aldığımız haydutlardan yakındaki bir sığınakta esirlerin tutulduğunu öğrendik. Kardeşlerimiz orada olabilirdi. Gece yarısına kadar bekleyip saldırdık. Herkesi öldürdük. Liderleri Ratagost, bu kadar insanın ölmesine gerek yok, sana meydan okuyorum dedi. Abime dönüp ne yapayım dedim. Sen onu harcarsın, kılıç çevirmeyi düşün dedi. Ama işler beklediğim gibi olmadı. En son beni sürükleyerek çıkardıklarını hatırlıyorum. Ertesi gün işi şansa bırakmadık. Herkesi öldürdük. Ratagost'u esir aldık. Ondan kardeşlerimizin esir pazarına götürüldüğünü öğrendik. Bir plan yapmalıydık. Abim Ratagost ile kardeşlerimizi arayacak, ben ise klanımızın temellerini atacaktım. Klan için asker, asker için para, para içinse iş lazımdı. Çalışmalara hemen başladım. İlk işim civar köylerden ne kadar vasıfsız köylü varsa toplamak oldu. Hepsinin mangal gibi yüreği vardı belki ama ne shield wall yapacak ekipmanı ne de kendilerini koruyacak zırhı vardı. Olsun. Etraftaki çapulcuları kovalamaya başladım. Bu savaşlarda çoğu zaman galip gelsek de kaçtığımız, pardon geri çekildiğimizde oldu. Taktik çok basitti. Birlikteki tek okçu olarak ben düşmanı zayıflatacaktım, piyadeler de bitirici vuruş yapacaktı. Bu uğurda feda olan askerlerin yerlerini esirlerden ve acemilerden dolduruyorduk. İmparatorluk topraklarındaki çapulcu varlığını gözle görülür şekilde azalttık.
Şanımız çevre köylerde ve kalelerde yayılıyordu. Kazandığımız ganimetlerden işe yarayanları aldıktan sonra kalanları çalıntı mallar pazarında satıyorduk. Yine bir gün ganimetleri satıp parasını handa hiç ederken ilginç bir adamı beni keserken yakaladım. Gittim selam dedim.
Selam.
Dedi. Kimsin dedim.
Yapı ustası.
Dedi. Mühendis gibi mi yani dedim.
Evet.
Dedi. Sana ileride ihtiyacım olabilir ama şu an değil dedim.
Tamam, olur.
Dedi. Nereden tanıyorum lan ben bu elemanı? Doktorların ünvanlarını isimleriyle kullandıklarını gördüm de kendine yapı ustası diyeni ilk defa görüyorum. Şehirlerde düzenlenen tüm turnuvalara katıldım. Şansımın yaver gittiği de oldu. Dayaktan önce ayılıp sonra bayıldığımda. Önemli olan kazanmak değil, kim olduğumuzu insanlara duyurmaktı. Reklam diyorum, şöhret diyorum. Bu yüzden soylularla tanışmayı da ihmal etmedim. Şan şöhret kadar para da lazımdı. O yüzden bulabildiğim tüm işlere koştum. Kiminin kan davasına yardım edip onlar için kavga ettim. Kiminin sürüsünü çobanlık yaptım. Hem de ta Diyatma'ya kadar. İçlerinde en kolayı Obro'nun kaçırılan kızını dul bırakan lakaplı hayduttan kurtarmaktı. Kıza gidip ulan adamın lakabı dul bırakan, seni bırakmama ihtimali var mı salak dedim. Haklısın dedi. Ve sorun çözüldü. Bu kadar basit düşünemiyor mu kızım ya dedim. Ne yapayım aşk gözümü kör etti ya dedi. Köylüleri haraç isteyen asker kaçaklarından koruma işini alana kadar her şey çok güzeldi. Basit işler yapıp güzel paralar kazanıyordum. Arada aleme bile gidiyorduk. Ta ki haraççı askerler bizi kepaze edene kadar. Demek ki neymiş? Sayı üstünlüğü hiçbir şeymiş. Bu olaydan sonra anladım ki bana danışman olacak, gerekli tavsiyeler verecek, yeri gelince ateşleyecek, yeri gelince frenleyecek bir yoldaş lazım. Bize az konuşan, öz konuşan, kalkan tutabilen, kılıç kaldırabilen birisi lazım. Araştırmalara başladım. Yola çıkmadan önce askerleri görecekleri her şeye hazırlıklı olmaları konusunda da uyardım. Yakulan'dan Makeb'e, Iyakis'ten Balgar'da tüm hanları gezdim. Yine handan hana giderken yanıma gelen bir asker bazı arkadaşların açlıktan bayıldığını söyledi. Oğlum siz geri zekalı mısınız, neden söylemiyorsunuz acıktığınızı dedim. Komutanım her şeye hazırlıklı olun demediniz mi dedi. Oğlum size ölüm orucu tutun demedim ki ben dedim. Demediniz komutanım dedi. Allah Allah. Aç askerlerin karnını doyurup yola devam ettik. Sonunda Sargotan'ın da bir adamla tanıştım. Erkut. Annesi ve babası o daha çok küçükken bir yağma sırasında öldürülmüş. Erkut da dağa kaçarak kurtulabilmiş. Yıllarca dağda bayırda halktan uzak yalnız yaşamış. Dağın bir kısmını yakıp arpa ekmiş ama bir zaman sonra bunlar yetmemiş. Bir yudum şarap, bir somun ekmek için adam öldürecek hale gelmiş Erkut. Bu yüzden her yeri biliyor, adam öldürebiliyor ve cesur. Tam aradığım adam. Bundan sonra adamımsın Erkut.